Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Dead by Daylight oynayacağız arkadaşlar. Katil oyunumuza devam ediyoruz. Gerçekten korku dolu ve harika bir oyun. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün saçımı bu şekilde yaptım. Havalı olsun diye yaptım tamamen bunu. Aslında havalı olsun diye değil. Gözümün önüne saç giriyor ve güzel yaratığı kaçırıyorum maalesef. Güzel yaratığı gözümün önünden kaçıyor. Ben de bu şekilde bir stil yapmaya karar verdim. Eğer like atarsanız daha fazla bu şekilde yaparım arkadaşlar saçımı. Her neyse hemen oyuna devam edelim bu şakayı da arkadaşlar. Ee, daha önceki bölümümüzde katil olmuştum. Bugün de insanı canlandıracağım. Normalde de insanım zaten de yani. Ha, oyunda da insan olacağız anlamında dedim. Evet arkadaşlar, bu elemanların hepsi bizden olacak. Yani dört tane dost, bir tane bir tane yaratığa karşı gariban gariban insanlar yine birleşip yaratığa karşı gelmeye çalışacak. Yaratık bizi ormanın ruhuna teslim etmeye çalışıyor. Bizi öldürmeye çalışıyor. Geri zekalı, ormanın ruhuna niye bizi teslim ediyorsun? Güzelce yakala, yiyeceksen ye. Çocuklarına götüreceksen götür. Niye bizi öldürüp ormanın ruhuna teslim ediyorsun? Ne kadar geri zekalısın sen. Biraz daha düşüneyim mi? Yok lan, aslında amacı güzel. Bence o kadar da kötü bir amacı yok yani. Ormanın ruhuna sonuçta bizi teslim ediyor. Kolay bir şey değil yani. Yıllarca çalışmış olmalı bunun için yani. Kolay bir şey değil. Evet, bu arada oyunumuz başladı. Umarım arkadaşlar Exit'tan çıkarım. Exit'a basıp çıkarım. Kaçmak istiyorum. Yaratık var peşimde. Yaratık inşallah gelmez. Dur bismillah oğlum ya. Lan bismillah. Acı bismillah. Dur lan bismillah. Oğlum. Şşş. Ne oluyor lan? Oğlum kendimden korkuyorum oyunda. Allah Allah. Dur, kalp sesi yaklaştıkça arkadaşlar biliyorsunuz. Oyunda kalp sesi geril anlamına geliyor. Yani geril. Evet, bu arada şıkılık diye bir ses geliyor. O zaman arkadaşlar e, elinizden geldiğince aban tuşa demek. Yani bir yuvarlak tuş çıkacak. O zaman space'e bas demek. Aha, patlattım. Yaratık gelecek. Buraya gelecek, bizi doğrayacak. Ağzımızı kıracak. Ağzıma odun sokmayı düşünüyor. Aklında çok kötü fikirler var. Hayır, hayır, peşimde. Peşimden gelmesin. Hayır, kankam öldü. Kankama vurdu bir tane. Bana vur, ona vurma. Dur lan, ona vur, bana vurma. Ama ama uzakta durdu. Uzakta kaldı şu an. Aha, yaratığı kazıkladım. Yemin ediyorum yaratığı kazıkladım. O ne lan? Lan gerizekalı, niye patlatıyorsun? Buraya gelecek senin yüzünden. Çabuk bas, çabuk bas. Çabuk bas, çabuk, çabuk. Hacı kalp sesini duyar duymaz ben kaçacağım, söyleyeyim ha. Kimse kusura, kusuruma bakmasın. Kimse kusuruma bakmasın. Hadi oğlum hadi. Evet, iki takip tamir ettik. Oğlum üç kişi misiniz? Ne yapıyoruz burada? Aha, iki tane kız bir tane erkek kaldık la burada. Kızlar bana güvenebiliriz. Aha, tekini astı arkadaşlar oraya. Adam yerde sürünüyor. Üstünde ben varım, göremiyorsunuz ama sürünüyor şu an. Lan takip edin beni, çabuk çabuk. Çabuk tamir tamir çabuk.
Lan ne patlatıyorsun? Motor lan bu motor, bir defa tamir olmazsa olmaz. Allah Allah. Al lan, ben de patlattım. Şimdi ne yapacaksanız yapın ha. Ha ben de patlattım. Kaçın hepiniz bence. Aha elektrik sesi geliyor. Vallahi elektrikli testere peşimizde. Karga uçma karga. Oğlum coşkun gibi koşuyor peşimizden ya. Hacı böyle gelin böyle. Çabuk kızlar beni takip edin girls. Ben de aslında o katilin şeyiymişim arkadaşlar. Katile yemek bulan adammışım. Bunları takip ettirip sonra katile bunları kestiriyorum falan. Dur lan, çok fantazik oldu bu. Gelin gelin çabuk. Çabuk girls çabuk. Oğlum tek mi kaldım lan? Anam. Anam burada bir yerlerde, çok yakında. Çok yakında. Kanka bunu öldürün, bana dokunmayın lan. Lan bana geldi. Aha kop lan bir şey yapamadım. Gerizekalı yaratık. Vallahi gerizekalı bu. Lan çok karanlık göremedim. Ya vurdum lan, sırtıma vurma lan. Sırtıma vurulur mu lan insanın? Hayvan sırta vurulur mu? Ağzıma vursana. Gerizekalı. Vallahi çok pis tırsıyorum şu an ha. Lan oğlum sağdan da çıkabilir, soldan da, yemin ediyorum. Aha kaybettirdim kendimi. Aha vallahi bulamaz. Aha vallahi daha bulamaz beni. Dur kalp ritmi azalsın. Azal azal azal. Azal bit öl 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 bit. Bit öl. Kendime kit sarıyorum arkadaşlar, yoksa tek vuruşta beni kesecek hayvan evladı. Lan vurma! Lan vurma lan vurma lan! Vurma oğlum ya! Niye vuruyorsunuz lan? Garibanız oğlum biz. Şu tipe bak, tipe bak, odun kafa. Arkadaşlar A D yapmam lazım. Beni kurtaran da olmayacak. Vallahi beni kurtaran olmaz yani. Ben böyle ormanlarda falan sevilmeyen tip olurum. Yemin ediyorum size. Lan bırakacaksın lan sen beni. Oğlum senden kaçacağım lan. Sen görürsün şimdi. Arkadaşlar tuşlara abanmanız gerekiyor bu durumda. Hiç kolay bir iş değil. Cidden söylüyorum size, hiç kolay bir iş değil. Evet. Hala arkamdan kovalıyor. Salak ya. Oğlum salak mısın? Git lan başımdan. Lan yeter, kovalama artık lan. Azal ritim, azal ritim. Allah Allah. Abi bari tamir edin ulan.
Aa! Oğlum sapık ne yapıyorsun lan? Lan bırak beni dayı. Dayı bak ben daha gelecek var önümde. Ben çok şey vaat ediyorum oğlum. Ha, ya ayıp ediyorum, ben daha çok şey vaat ediyorum ya. Arkadaşlar iki tuşa birlikte basıyorum. Beni kaza oturtacak şuradaki. Ay ay. Oturtma lan. Aa! Ne yapıyorsun geri zekalı işlerin efendisi? Geri zekalı işlerin efendisi, yemin ediyorum. Aha şimdi sürekli space. Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum, vurmayın lan. Bu Oğlum havan kime? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyor bu dayı? Bana gösterir misin? Kurtaran da olmayacak ha beni. Bak hala vuruyor. Hayvan vurma vurma. Arkadaşlar beni kurtarmaya geliyor arkadaşlarım ama yetişebilecekler mi hiçbir fikrim yok. Evet. Kanka gelme, beni kurtarma kanka, boş ver. Git lan git, onları takip et. Kanka biriniz arkadan biriniz önden lan. Oğlum spice yapıyorum, spice. Ne oldu lan? O ne? Bir dakika abi. Ya bu nasıl bölüm ya? Bunu hak ettim mi ben? Bunu hak ettim mi dostum? Ya ben size hayatımı verdim. Ben size ömrümü verdim. Tamam mı dostum? Ben size ömrümü verdim. Arkadaşlar ikinci turumuz başlıyor aslında. İkinci tur dediğim. Yani ölmeseydik daha iyiydi ya. Çıkacaktık mis gibi. Dayı böyle iyi miyiz ya? Sen bana yakınsın, ben sana yakınım. Allah. Bak çan sesi geliyor bir yerlerden. Zurna öttürüyor biri ya. Arkadaşlar çan sesli e, yaratığımız yok olabiliyor. Öyle bir özelliği var. Yok olduğu zaman bize vuramıyor. O yüzden dolayı yararlıyız aslında. Çan sesini duyunca kaçacağız direkt. Abi nereden gideceğim ben ya? Nereden gideceğim? Aha motor. Evet. İlk jeneratörü tamir ediyorum. beş tane jeneratör tamir etmemiz gerekiyor. Kanka gel gel. Çabuk gel oğlum. Neredesin ya? Geçen hafta da jeneratör tamirine çağırdım. Gelmiyorsun, hayvan mısın ya? Evet arkadaşlar çok güzel. Çok harika gidiyoruz. Allah. Hacı niye benim peşim? Niye benim peşim? Aha. Köfteci kaldın arkada. Anam. Anam hayvana bak nasıl kırıyor ya. Arkadaşlar biliyorsunuz yaratık F P S oynuyor oyunu. Ee, gözünden görüyor. Biz de böyle arkadan çekimli.
Hacı devam devam. Lan yine mi sen? Gel gel hadi gel. Arkadaşlar tam güzel yerde durdurdum yemin ediyorum. Evet. Ya iyi, fena değil ortada durdurmak. Hadi abi hadi hızlı hızlı tamir et hadi hadi. Evet arkadaşlar çok az kaldı. Çok az kaldı. Birinci jeneratörü tamir ettiler. İkiyi biz mi tamir edeceğiz? Evet birini daha tamir ettiler arkadaşlar. Bizden de geliyor. Çok güzel. Hızlı hızlı tamir yaptık yemin ediyorum. Çok iyi oldu. Evet bir tane daha jeneratör var burada. Hadi bunu da tamir yapalım güzelce abi. Hadi abi. Çok güzel yerde vurdum. Arkadaşlar e, o space tuşuna bastığınız zaman kritik yerde alttaki e, tamir süresi biraz daha hızlanıyor. Hızlı bir şekilde tamir ediyor. Ondan dolayı güzel yerlerde yapmaya özen gösterin. Bir tane kaldı arkadaşlar. Bir tanecik. Cücücük bir tane. Kanka ben mi seni takip edeyim sen mi edeceksin beni? Arkadaşlar bir tanesini daha tamir yaparsak. Oğlum korkuyorum ben ya. Anam anam. Lan geliyor hayvana bak, hayvan getirme getirme buraya hayvan. Anam benim kanka nerede? Kanka! Oğlum Kazım ne yapıyorsun burada ya? Reis. Oğlum seni böyle yerlerde görmek hiç yakışıyor mu ya? Anam kalp sesim artıyor. Anam biri geliyor sanki. Anam ödüm koptu. Hacı şu taraftan geliyor. Gel gel. Pişt. Pişt lan. Oğlum gitme oraya gitme. Şşt. Oğlum popomdan dürtülecek gibi hissediyorum kendimi. Gitti mi? Gel Mahmut ilerle ilerle. Lan kalp sesi geliyor. Geri gel geri gel. Geri şimdi kalp sesi buradan geliyor. Anam! Birine vurdular lan. Arkadaşlar kalp sesi geliyor ama nerede olduğunu çok iyi göremedim. Ya benim göz iyi görmüyor. Anam adam astı lan. Çabuk çabuk çabuk. Allah! La kanka sen niye korkuyorsun? Bu. Anam. Ya onu nasıl tamir edemiyorsun? Sen niye korkuyorsun? Ben kaçıracaktım güzelce. Al işte şimdi peşimize sapık tak dadandı hacı. Kadıköy sapı bu da. Allah geliyor! Aha.
Arkadaşımı kurtarmam lazım. Arkadaşımı kurtarmam lazım arkadaşlar. Nerede lan bu gerizekalı? Anam yok oldu. Aha gerizekalı geliyor peşimden. Vallahi gerizekalı bu ya. Kaç abi kaç. Oğlum şunu biriniz tamir yapın lan. Hayvan gibi kovalıyor oğlum peşimde lan. Abi biriniz yardım edin be. Hay çan sesiniz senin. Abi ağlıyor benim karakter ya. Gariban gibi ağlıyor adam. Arkadaşlar. Aha açıldı. Kaçıyorum dayı ben. Daha babam olsa tanımam. Yemin ediyorum kaçıyorum ben. Kaç kaç kaç. Anam çan sesi. Lan peşimde olma. Lan peşimde olma hayvan. Oğlum nerede açacağız? Aha açma. Lan aç lan. Dayı aç çabuk aç. Lan oyun başından beri seni görmüyorum. Bir tedavi yap la bana. Kaç lan kaç. La gel gel. Gel of karnım ağrı girdi. Şurada bir tedavi yap beni ya. Allah. Aha gitti, kurtulduk vallahi kurtulduk. Kurtulduk kurtulduk. Yaratık evine boş gitti. Yaratık evine boş gitti. Yaratık evine yalnızca bir defa dolu gidebildi. Onda da ormanın ruhuna saldı bizi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer daha fazla Dead by Daylight gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.